Şimdi bana hastalarımdan en sık sorulan sorulardan bir tanesi, hocam benim burunda nefes alma problemim var ama belki şekilsel anlamda çok fazla bir değişiklik de istemiyorum. Yani şekli çok önemli değil ama ben nefes almak istiyorum. Şimdi hastalık yok, hasta var. Şimdi neden? Her burun ayrı değerlendirilir. Şimdi öyle burunlar var ki burun orta bölmesi C şeklinde, S şeklinde, V şeklinde ya da L şeklinde ciddi şekilde dönmüş, eğrilmiş. Şimdi biz kulak burun hekimi de olduğumuz için sadece bizim klasik burun içinden girerek yaptığımız septoplasti tekniği ile bu tür burunlara yaklaşmak burun tıkanıklığını maalesef çözmüyor. En büyük hatalardan bir tanesi bu. Çünkü orta bölme ciddi C şeklinde duran bir yapıda çatı da buna eşlik ediyor. Yani bu burun çatısıyla beraber bu orta bölmenin birlikte ele alınması gerekiyor. İşte biz buna o yüzden septorinoplasti ya da fonksiyonel rinoplasti diyoruz. O yüzden hastalarıma ben sıklıkla sorduğumda bir muayene etmem gerekiyor diyorum. Yani sadece burun tıkanıklığı olan bir hastada septoplasti yapılabilir mi? En sık sorulan soru bu. Evet, bazı hastalarda eğer şekil bozukluğuyla, şekliyle, kozmetik e, sorunla ilgili bir e, şikayeti yoksa ve normal bir eğrilik varsa klasik septoplasti tekniği uygulanabiliyor. Ama bazen öyle hastalarımız geliyor ki hasta aynı zamanda kozmetik de istiyor. E, o tür burunlarda mutlaka rinoplasti de eşlik ediyor. Ama şöyle hastalarım da az değil. Ya hocam şekil çok önemli değil. Ben nefes alayım yeter. İşte bu burunlarda maalesef hepsiyle birlikte, yani hem eğriliğin giderilmesi hem çatının birlikte düzeltilmesiyle ancak nefes rekonstrükte edilebiliyor. Yani burun tıkanıklığını gidermek için bazı hastalarımız mecburen fonksiyonel rinoplasti ya da fonksiyonel septorinoplasti olmak zorunda. Çünkü yıllardır böyle durmuş, L şeklinde, C şeklinde, V şeklinde durmuş bir orta bölme sadece içeriden girilerek bizim biz kulak burun hekimlerinin sıklıkla yaptığı septoplasti tekniğiyle yapılamıyor. O yüzden burun tıkanıklığı yaşayan, ben nefes alamıyorum hocam, burnumda et var dediler, kemik var dediler diyen hastalarımızın mutlaka bir bizim tarafımızdan muayene edilerek karar verilmesi gerekiyor. Bu aynı zamanda çünkü hastalar sıklıkla soruyor, hocam ameliyat işte ne kadar sürer, ne kadar iş gücü kaybına sebebiyet verir, ne kadar sonra işe dönebilirim, işte bunun maliyeti nedir vesaire. Gerçekten her hasta özelinde bu farklılık gösterir. Buradaki önemli nokta da septum. Bu septumun orta bölmesinin burunda nasıl bulunduğudur. Ona göre de biz hastamıza hep anlatırız. Yani e, deriz senin burun orta bölmende hafif bir eğrilik var, orta bir eğrilik var. Bunlar sadece içeriden girilerek yapılabilir. Ya da bazen deriz ki işte bu tür hastalar da geliyor. Senin burun içeriğini düzeltmek için mecburen estetik gibi yapmamız gerekiyor. İşte fonksiyonel rinoplasti dediğimiz bu. Yani Burnun şeklini, burnun nefesini düzeltmek için senin aynı zamanda burun şeklin de düzeliyor, düzelmek zorunda. Başka türlü bunu rekonstrükte edemiyoruz, bunu başka türlü yapamıyoruz diyoruz. Ama başka bir grup hastamızda ya hocam içinde eğrilik var. Hani olmuşken de aynı zamanda ben burun estetiği, yani burnun kozmetik görüntüsünde de güzel değişiklikler istiyorum diyor. O hastalara da aynı zamanda hem iç hem dış birlikte yapıyoruz. Bu ayrımı yapmak için özellikle bu konuya değindim. Çünkü sıklıkla bana soruluyor. Hocam aman burun tıkanıklığım var, kozmetikle ilgili bir ihtiyacım yok. İşte nasıldır durumlar, neler yapacaksınız, ameliyat ne kadar sürer, bu işin maliyeti nedir? Gerçekten hastalar, bu tür hastalar, özellikle burun tıkanıklığı olan hastalarda hastalarımızı görmeden, muayene etmeden, bu durumu anlatmadan, ne tip bir eğriliği olduğunu tespit etmeden nasıl bir ameliyat şekli, çoğu zaman bu tür ameliyatları artık kapalı da yapıyoruz çok rahatlıkla. Ama işte kapalı yapacağız, ne kadar sürecek, nasıl bir eğrilik var, koruyucu cerrahi mi uygulayacağız, push'tan, let'tan. Yani bu tamamen hasta özelinde şekillenecek.